Yani Samsunspor Süper Lig'de çıktıktan beri puan alamadığı tek takım. Galatasaray'la karşılaşacak deplasmanda. E, neler söylemek istersiniz efendim?
Evet, önümüzde belki de e, Süper Lig'e çıktığımız sezondan itibaren söylediğiniz gibi hiç puan alamadığımız takım Galatasaray. Maç trafiğimizin yoğunluğu hepimizce malum. Önce Reykjavik'te, İzlanda'da e, zor koşullarda bir konferans ligi oynadık. Orada galibiyeti kaçıran taraftık. Uzun bir yolculuktan sonra Samsun'a geldik. İki gün dinlendikten sonra şey, çalışmalarımız ve e, dinlenmeyle beraber pazartesi günü e, yine e, ligimizin güçlü takımlarından Alanyaspor'la oynadık dün akşam. E, doksan dakika boyunca hem önde olan hem de e, çok net iki üç gol pozisyonunu değerledi, değerlendiremediğimiz bir maçın sonucunda son dakikada yediğimiz golle berabere kaldık. Baktığımız zaman son üç maçımızda önce Beşiktaş'ta, sonra İzlanda'da, sonra da evimizde üç beraberliğimiz var. Bu hafta bu beraberlik şansımızı kırmak istiyoruz. Galatasaray da ligimizin güçlü takımlarından, şu anda da lider durumunda. Ama hep söylediğimiz bir şey var. Samsunspor inanar, inanarak taşıdığı armanın gücünü ve ağırlığını hissederek doksan dakika boyunca son düdüğe kadar olanca gücüyle mücadele ederek puan ve puanlar almak için her maça çıkıyor. Bizim için deplasman, iç saha hiç fark etmez. Galatasaray'ın gücünü biliyoruz ama Samsunspor da güçlü ve ligin iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi. Çok çekişmeli ve zevkli bir karşılaşma olacağına inanıyorum. Ee, ve belki de e, şanssızlığımızı da kırıp hem Galatasaray'dan puan almayı, hatta e, Galatasaray'dan puanın ötesinde e, kaybettiğimiz bu üç haftaki ikişer puan kayıplarımızı da telafi edecek bir galibiyet almayı hedefliyoruz, ümit ediyoruz. E, takımımızdaki eksiklerimizden e, en azından bir ya da ikisinin bu maçta bizimle olması muhtemel. E, giderek e, toparlanıyorlar. Takımla çalışmaya da başladılar e, Ntcham ve e, Koulibaly. E, ama tabii e, sonuçta e, maç eksiklikleri var. E, bunu takdir edecek e, teknik ekibimiz, hocamız. E, ama ne olursa olsun biz e, İstanbul'a puan ya da puanlar almak için gidiyoruz. Takımımızın moral motivasyonu yerinde. E, oradaki yoğun bir seyirci baskısı olacağını e, tahmin ediyoruz. Ama e, biz Samsunspor olarak alışkınız ve oyuncularımız e, İstanbul'da e, çok daha başarılı e, oyunlar sergiliyorlar. Bundan evvel e, Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarında gösterdiğimiz performans gibi e, Galatasaray maçında da e, üstün bir performans göstereceğimizi tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Yani Samsunspor Süper Lig'de çıktıktan beri puan alamadığı tek takım. Galatasaray'la karşılaşacak deplasmanda. E, neler söylemek istersiniz efendim?
Evet, önümüzde belki de e, Süper Lig'e çıktığımız sezondan itibaren söylediğiniz gibi hiç puan alamadığımız takım Galatasaray. Maç trafiğimizin yoğunluğu hepimizce malum. Önce Reykjavik'te, İzlanda'da e, zor koşullarda bir konferans ligi oynadık. Orada galibiyeti kaçıran taraftık. Uzun bir yolculuktan sonra Samsun'a geldik. İki gün dinlendikten sonra çalışmalarımız ve e, dinlenmeyle beraber pazartesi günü e, yine e, ligimizin güçlü takımlarından Alanyaspor'la oynadık dün akşam. E, doksan dakika boyunca hem önde olan hem de e, çok net iki üç gol pozisyonunu değerlendiremediğimiz bir maçın sonucunda son dakikada yediğimiz golle berabere kaldık. Baktığımız zaman son üç maçımızda önce Beşiktaş'ta, sonra İzlanda'da, sonra da evimizde üç beraberliğimiz var. Bu hafta bu beraberlik şansımızı kırmak istiyoruz. Galatasaray da ligimizin güçlü takımlarından, şu anda da lider durumunda. Ama hep söylediğimiz bir şey var. Samsunspor inanar, inanarak taşıdığı armanın gücünü ve ağırlığını hissederek doksan dakika boyunca son düdüğe kadar olanca gücüyle mücadele ederek puan ve puanlar almak için her maça çıkıyor. Bizim için deplasman, iç saha hiç fark etmez. Galatasaray'ın gücünü biliyoruz ama Samsunspor da güçlü ve ligin iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi. Çok çekişmeli ve zevkli bir karşılaşma olacağına inanıyorum.
E, ve belki de e, şanssızlığımızı da kırıp hem Galatasaray'dan puan almayı, hatta e, Galatasaray'dan puanın ötesinde e, kaybettiğimiz bu üç haftaki ikişer puan kayıplarımızı da telafi edecek bir galibiyet almayı hedefliyoruz, ümit ediyoruz. E, takımımızdaki eksiklerimizden e, en azından bir ya da ikisinin bu maçta bizimle olması muhtemel. E, giderek e, toparlanıyorlar. Takımla çalışmaya da başladılar e, Ntcham ve e, Koulibaly. E, ama tabii e, sonuçta e, maç eksiklikleri var. E, bunu takdir edecek e, teknik ekibimiz, hocamız. E, ama ne olursa olsun biz e, İstanbul'a puan ya da puanlar almak için gidiyoruz. Takımımızın moral motivasyonu yerinde. E, oradaki yoğun bir seyirci baskısı olacağını e, tahmin ediyoruz. Ama e, biz Samsunspor olarak alışkınız ve oyuncularımız e, İstanbul'da e, çok daha başarılı e, oyunlar sergiliyorlar. Bundan evvel e, Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarında gösterdiğimiz performans gibi e, Galatasaray maçında da e, üstün bir performans göstereceğimizi tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.